Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. 1000 aydan daha değerli diye Kur'an ifadesi olan Allahu Teala'nın ifadesiyle Leyletul Kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır dediği Rabbimizin bir ömre bedel bu gecede kılınması tavsiye edilen fazileti ve sevabı bol nafile namazlar nelerdir? Bu dersimizde bunlardan bahsedeceğiz. Kadir gecesi mutlaka bir Müslümanın boş geçirmemesi, gafil olmaması gereken bir gece. O gece tan yeri ağarıncaya kadar, yine Kur'an ifadesi, melekler diyor iner de iner. Melekler iniyor kardeşler ve selamettir o gece. Af gecesi, mağfiret gecesi. Allah dostları da bu mübarek geceyi namazla, ibadetle, tevbe istiğfarla, dua ve zikirlerle ihya etmenin, değerlendirmenin kıymetini ve önemini arz ediyorlar. Sayfa sayfa kitaplarında bunu naklediyorlar. Biz özellikle bu dersimizde Kadir Gecesi'nin namazlarından bahsedeceğiz. Şimdi sohbete geçmeden önce sizlerden bir ricam var. İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Değerli dostlar, Kadir Gecesi'nde mübarek bugün de teravih namazımızı kıldıktan sonra 4 rekatlık veyahut gücü yeten 12 rekatlık bir namaz kılınması tavsiye ediliyor. Bu namazı ben size şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Uygulamalı olarak. Evet. Önce namazımıza nasıl niyet ederiz? Onu söyleyeceğim. Sonra namazın içinde okunan dualar. Bu namazda Kadir Suresini ve İhlas Suresini okuyoruz kardeşler. Birinci rekatta Elham'dan sonra 3 tane İnna enzelnahu okuruz. İkinci rekatta Elham'dan sonra 3 tane Kul huvallah okuruz. Yine üçüncü rekatta Elham'dan sonra 3 tane İnna enzelnahu. Dördüncü rekatta Elham'dan sonra 3 tane Kul huvallah okuyarak namazımızı kılarız. Namazın bir uzun niyeti var, bir de kısa niyeti var. İkisini de söyleyeyim. Kısa niyet yapmak isteyenler, niyet ettim ya Rabbi rızan için Kadir Gecesi namazını kılmaya diye niyet edebiliriz. Bu nafile namazdır. Bunu kılmak şart mıdır? Kılmazsam günah olur mu? Kılmayana günah yok. Ama kılana sevap çok. Bu mübarek gece kaza namazlarıyla beraber böyle nafile namazlar kılmak çok önemlidir. Uzun niyet nasıl yapılır? Ya Rabbi, Ya Rabbi bu gece hürmetine, Efendimiz hürmetine, rahmeti ilahiyen hürmetine benim tevbelerimi kabul eyle ya Rabbi. Affına, feyzine mazhar eylediğin kullarından eyle ya Rabbi. Allahu Ekber deriz, ellerimizi bağlarız.
Kıyamdayız. Önce Subhaneke'yi okuruz. Subhanekallahumma ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu besmele çekeriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okuruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sonra 3 tane Kadir suresi okuruz. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hattâ medla'il fecr. 3 tane okuruz. Sonra Allahu Ekber. Rüküye gideriz. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Doğru dururuz. Semi'allahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Otururuz. Allahu Ekber. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Kalkarız ayağa. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Şimdi ilk rekatta Kadir suresi okumuştuk. Şimdi Kul huvallah okuyoruz. 3 tane İhlas suresi. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber deriz. Rüküye gideriz. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semi'allahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber secde. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Otururuz. Allahu Ekber. Ara oturuş. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Dedik. Tahiyyatı otururuz. Allahu Ekber. Oturduk. Burada tahiyyatı okuruz. Ettehiyyatı oturunca. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sonra salli bari'yi de okuruz. Allahümme salli ve Allahümme barik okuruz. Sonra kardeşlerim ayağa kalkarız. Üçüncü rekattayız.
Üçüncü rekata kalkınca önce Subhaneke'yi okuruz. Subhanekallahumma ve bihamdik ve tebarek ismuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Sonra üçüncü rekatı ve dördüncü rekatı kılacağız. Aynı ilk iki rekat gibi. Üçüncü rekatta elhamdan sonra üç inna enzelnahu, rükû ve secdeler. Kalkarız, besmele çekeriz. Dördüncü rekat elhamı okuruz. Üç tane kulhuvallah deriz. Rükû secde yaparız. Otururuz tahiyyata. Orada ettehiyyatü, salli barik, Rabbena ve Rabbena firli dualarını okuruz kardeşler. Ondan sonra selamun aleyküm ve rahmetullah, selamun aleyküm ve rahmetullah. Selam verir, namazımızı tamamlamış oluruz. Namazın içindeki bu Kadir suresi okuyoruz ya. İnna enzelnahu. Bunu ezbere bilmeyenler Kevser suresini okusunlar. İnna atayna 3 tane. İkinci rekatta kul huvallah 3 tane. Üçüncü rekatta inna atayna 3 tane. Dördüncü rekatta kul huvallah 3 tane. Hani Kadir suresini bilmiyor adam. Anladın mı? Onun için söylüyorum. Sonra en son selam verdik ya, bitti namaz. 11 tane teşrik tekbiri. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd deriz. Sonra 100 tane İnşirah suresi, 100 tane Kadir suresi okumak kardeşlerim çok sevaptır. Anladınız mı? 11 tane teşrik tekbiri, 100 tane elem neşrah leke, bunu bakarak da okuyabilirsiniz kitaplardan, Kur'an'dan, dua kitaplarından. 100 tane elem neşrah leke, 100 tane de Kadir suresi okuruz ve namazımızı kardeşler tamamlamış oluruz. Ondan sonra ellerimizi açarız ve kardeşler duamızı yaparız. Güzel güzel kendimize, ailemize, çoluk çocuğumuza, sevdiklerimize, ümmet Muhammed'e dualar ederiz. Allah-u Teala bu mübarek gecenin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin İnşallah. Değerli kardeşlerim, bu mübarek gecelerde kılınacak güzel bir namazı sizlerle paylaşmış oldum. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir de kanalımızın katıl butonunu da aktif ettik. Bize destek olmak isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.